Uygulama 33'ü yapıyoruz. Line komutuyla çizmeye başlayalım. Üst taraftan başlayalım çizmeye. Ortho modunu açık tutalım. Aşağı doğru 10. Sola doğru 12,5. Aşağı doğru 25 çizelim. Sağa doğru 50 çizelim. Bu köşelere biraz sonra pah kıracağız. Yukarı doğru 25. Sola doğru 12,5 ve yukarı doğru 10 çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi üst taraftaki merkezi çizelim yine line komutuyla. Buradan çizmeye başlayalım. Köşeleri biraz taşsın. Offset komutuyla bunu ortaya offset diyeceğiz. Offsetleme mesafesi olarak 12,5 yazıp enter tuşuna basalım. Şimdi bunu uzatalım. Şimdi yay çizme komutuyla bu üst taraftaki yayı çizelim. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası olarak bu noktayı tıklayalım. Yayların saat ibresinin tersi yönünde doğru çizildiğini unutmayalım. Son noktayı tıklamak için End Point seçiyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden. Bunun için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve son noktayı burası olarak tıklıyoruz. Şimdi yarıçapı belirlemek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden radius seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve radius olarak kitapta verilen ölçü olan 12,5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Üst tarafı bu şekilde çizmiş olduk. Şimdi de bu yayın merkezindeki çemberi çizelim. Bunun için circle komutunu çalıştıralım. Merkez nokta olarak bu yayın merkezini seçiyoruz. Yarıçap isteniyor. Yarıçapı da 5 olacaktır resimdeki ölçülere göre. Şimdi ortadaki kısmı çizeceğiz. Bunun için offset komutunu kullanabiliriz. Eksenler arasındaki mesafe 12,5 olarak verilmiş. Offset mesafesini de 12,5 olarak ayarlayalım. Ve bu ekseni aşağı doğru offsetleyelim. Aynı şekilde bir offsetleme işimiz daha var. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer mesafeyi 10 yapıyoruz. Ve bunu 10 birim aşağıya offset diyoruz. Bu ekseni uzatabiliriz. Bunların ikisi aynı eksen üzerinde. Şimdi circle komutuyla iki tane çember çizeceğiz. Birisini buraya, yarıçapı 2,5 olacaktır. Bir tane de aşağıya çizeceğiz aynısından.
Şimdi line komutuyla çizgiyle bu iki çemberi birleştireceğiz. Çeyrek noktalarından yakalıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da trim komutuyla aradaki çemberin yarısını siliyoruz. Şimdi bu eksen çizgilerimizi biraz kısaltalım. Biraz sonra bunları eksen çizgisi yapacağız. Şimdilik düz çizgi olarak kalsın bunlar. Bunları bu şekilde kısaltıyoruz. Şimdi yanlardaki iki çemberi çizeceğiz. Bunun için bu ortadaki eksenden faydalanabiliriz. Yanlardaki iki çember arasındaki mesafe 35 olacaktır resimdeki ölçülere göre. O halde ortadaki ekseni sağa ve sola 17'şer buçuk offsetlersek bunların merkezini bulmuş oluruz. Offsetleme mesafesi olarak 17,5 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu ekseni sağa ve sola offsetleyelim. Bunları biraz kısaltacağız biraz sonra. Yatay ekseni çizmek için yine offset komutunu çalıştıralım. Alt kenardan eksene olan mesafe 17,5'tur. Bu taraftaki mesafe de 17,5 olacak. Offset komutuyla bu çizgiyi buraya offset diyoruz. Şimdi çember komutuyla bu iki çemberi çizelim. Çemberlerin merkezi bu kesişen noktalar olacaktır. Yarıçapı da 5 birim. Aynı şekilde diğer tarafa da çiziyoruz. Şimdi fazla olan çizgileri kısaltalım. Hiçbir komuta girmeden bu şekilde kısaltabiliriz. Bu tarafı da aynı şekilde. Şimdi break komutuyla bu aradaki çizgiyi koparalım. Bu noktayla bu nokta arasını boşaltıyoruz. Şimdi chamfer komutunu çalıştırarak bu köşelere pah kıralım. Pah kırma mesafesi 12,5 olacak. Bu mesafeyi ayarlamak için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve pah kırma mesafesi olarak 12,5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Diğer kenarda 12,5 olacağı için tekrar Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bu iki kenarımızı seçip bu şekilde pah kırıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da. Şimdi çemberlerin eksenlerini eksen çizgisi yapalım. Bunun için dosyamıza önce eksen çizgisi tipini yüklememiz gerekir. Buradaki Line Type Control penceresinden Other seçeneğini seçerek istediğimiz çizgi tipini yükleyebiliriz. Buradan tekrar Load düğmesini tıklıyoruz ve çizgi tipi olarak Center 2'yi buradan seçebiliriz. Center 2 çizgi tipini seçip OK düğmesini tıklıyoruz.
Buradan tekrar OK düğmesini tıklıyoruz. Çizgi tipimizi yükledik şu anda. Şimdi bunları eksen çizgisi yapmak için önce hiçbir komuta girmeden bu şekilde seçiyoruz. Seçtikten sonra buradaki Line Type Control penceresinden yüklediğimiz Center 2 çizgi tipini seçiyoruz ve Escape tuşuna basarak kontrol ediyoruz. Eğer yüklediğiniz çizgiler eksen çizgisi olarak gözükmüyorsa bu çizgilerin katsayısı büyük olduğu için veya çok küçük olduğu içindir. Bunun için bu şekilde bu çizgilerimizi tekrar seçip Properties komutunu çalıştırıyoruz. Bu komutu ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Buradan Line Type Scale değerini 0.3 yapalım. 0.3 yaptıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz ve bu Properties penceresini kapatıyoruz. Escape tuşuna basarak kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi şimdi eksen çizgilerimiz daha uygun. İsterseniz eksen çizgilerin rengini de değiştirelim. Bunları tekrar seçiyoruz. Ve buradaki Color penceresinden bu rengi örneğin kırmızı yapalım. Escape tuşuna basarak kontrol edelim. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde bu uygulamayı yapmış olduk.